Merhaba değerli arkadaşlar, herkese iyi günler diliyorum. Güne başlarken vadeli piyasaların, yurt dışı vadeli piyasaların durumlarını bir inceleyelim. Dow Jones'tan başlayalım. Dow Jones'ta önce günlük bir bakış açısıyla Dow Jones'ta hafif bir yorgunluk görünüyor. Şu yapı normalde sat yapısı arkadaşlar. Rekor seviyede olduğu görülüyor günlükte. Dow Jones'ta 5 bölgesi sınanmış görünüyor. Bu bölgenin nispeten bir realizasyon bölgesi olduğu dikkat çekici. 36.000'i geçecek olursa hareket yukarı yönlü eğilimle devam eder ama 36.000'e kadarki olan hareketler şu anda satış fırsatı olarak görülüyor diyebilirim. Destek bölgesine doğru çekilebilir. Yani şu bölgeyi geçtiği takdirde hareket hızlanır. O bölge şu anda dikkat ettiyseniz bir direnç bölgesi olarak karşımıza çıkıyor ve tam bir oba görüntüsü var. 35.600'e doğru bir geri çekilme söz konusu olabilir. Saatliklerde görülen şey bu Dow Jones'ta bir sat yapısı dikkatimizden kaçmadı arkadaşlar. S&P'ye bir bakalım. S&P'de de saatliklere bakıldığında burada da yine oba görüntüsü var. Şu açıdan bakarsanız bir tobo diye sinyal alabilirsiniz. Ancak saatlikte şu bölgenin özellikle 4620'nin direnç olduğunu görüyoruz. 4620 geçilirse hareket yukarı doğru hızlanacaktır. 4600'e kadar olan hareketleri şöyle bir kanal içerisinde hareket etmesi beklenebilir. Burası satış fırsatı olarak değerlendirilecektir. Günlükte bir bakalım. Günlükte durum nedir? Evet, yani burada da günlükte bir kırmızı dikkat çekici. Şu kanal ayı kanalı, bu kanalı bir şekilde aşağı doğru kırmak isteyecektir. Onu söyleyeyim. Uzun zamandır da S&P'de yükseliş hareketi devam ediyor. Burada bir realizasyon 4500'e kadar bir realizasyonla karşılaşabiliriz. DAX'ta piyasalar açıldıktan sonra DAX'ı değerlendirmekte fayda var arkadaşlar. Genelde gap'li açıyor. 15.800'de daha önce 15.800-850 hedef noktamızda oraya geldiğini görüyoruz. Öncelikle onu söyleyeyim. Bitcoin'de yatay piyasa hareketleri devam ediyor. Saatliklere bakıldığında Bitcoin'de bir tavan oluşturma çabası var. Git gel zikzak bölgesi. Ama ben Bitcoin'deki hareketlerin şu an için şurada bir al yapısı var arkadaşlar. Onu görüyoruz. 65.000'e kadar gidebilir ama bu bölgeden sonra ben satış bekliyorum. Çünkü 21 EMA'yı günlükte 21 EMA'yı yataya sarmaya başladı. Haftalıkta tabii ki gene kocaman bir al yapısı var. Çanak kulp yaptı. Burada bir negatif uyumsuzluk var haftalıkta. O yüzden realizasyon bekliyorum. Süreç içerisinde bu realizasyonu yapacağını düşünüyorum arkadaşlar. Yani şuraya doğru bir hareket yapacak olursa 65-70 binlere doğru ben oradan tekrar satış geleceğini tahmin ediyorum. Evet, bu Bitcoin için genelde Bitcoin için söyleyeceğim şey bu. Altında yükseliş hareketinin devamını bekliyorum arkadaşlar. Kısa vadeli satta kısa vade için ama şu yapı al yapısı, yani geri çekilmeler alım fırsatı olarak değerlendirmek lazım. 1800 bölgesi saatliklerde dikkat çekici, şuna benzer bir yapıyla karşılaşabilir. Daha sonraki aşamada günlükte bakalım. Günlükte hedefin 1900 olduğunu, ons altında 1900 olduğunu düşünüyorum. Şu kanal içerisinde bir şekilde bu kanalın dışına üstüne doğru atmak isteyecektir. Genel yorumu bu. Yani pozitif yorum yapıyorum. Burada da gümüşte arkadaşlar 23'e kadar bir geri çekilmenin mümkün olacağını ifade etmiştik. 21 EMA'da tutundu. Hatta 21 EMA'nın az üstüne atmaya, burada az daha üstüne atacaktır ama ondan sonra ufak bir realizasyon 23'e kadar gelme ihtimali var.
Tabii bunun altında etkileyecek, ikisi beraber yapacaktır ama sonra 26 ve 28 benim beklentilerim içerisinde. Gümüşte ben pozitif duruş sergiliyorum ve altına göre yükselişin daha yüksek bir potansiyel taşıdığını düşünüyorum. Brent petrole bakıldığında dün Brent petrolde destekte tutunduğunu, 21 EMA'nın üstünde kalma çabası içerisinde olacağını düşündüğümüzü, buradaki yapının bir trade hedefi olarak yukarı eğilimin 85'e kadar bir eğilimin gelebileceğini ifade etmiştik. Bu hareketi dün güçlü bir şekilde gördük. Ben bu bölgede bir miktar daha yukarı hareketten sonra bir realizasyon bekliyorum. Gümüşte bakın şu şey düzeltiyorum, Brent petrolde. Yani şuraya gidecek olan hareketler, 90'a doğru gidecek hareketler tekrar 80 binleri ve daha aşağısını, şu bölgeyi sınayacaktır. Onu belirteyim. Yani illa buraya gidecek diye bir olay yok. Bu bölge bakın dikkat ettiyseniz direnç bölgesine daha yakın bölge. Daha önce bakın buraya gittiğinde geri dönmüştü. Daha sonra kademeli olarak yukarı gitmiş. Ondan sonra realizasyon başlamıştı. Şu yapının benzeri bir yapıyla karşılaşacağımızı tahmin ediyorum arkadaşlar. Yani şu yapı buna benzer bir yapıyla karşılaşacaktır diye beklentilerim dahilinde gümüşte durum bu. Euro dolar paritesine bir bakalım. Günlükte Euro dolar paritesinin önceki günkü gelen sert satışlardan sonra bir toparlanma çabası içerisinde olduğu görülüyor. Bu toparlanmanın devamını bekliyorum. 1.20'ye doğru Euro dolar paritesinin eğiliminin olacağını düşünüyorum. Dolar endeksine bir bakalım. 93'lerde dolar endeksi. Dolar endeksinde önceki günkü yukarı hareketler. Bakın şuna benzer bir hareket var. Bir kanal bant hareketi var. Bu bantın içerisinde şu anda bu bantın üst kısmında tekrar yatay bant çalışacak olursa tekrar aşağı bölge sınanabilir. Yani mümkün şu bölge tekrar aşağı bant olarak sınanabilir arkadaşlar, onu belirteyim. Sadece şu direncin kırılması demek işte 98'e doğru hareketi beraberinde getirebilir. Kama şeklinde bir düşüş vardı. Şuradan onay aldı. Yükselişi kademeli olarak devam ettirdi. Ancak kanalın bir ayı kanalı şeklinde şu an için hattın kırılması kanalı değiştirir ve çanağa doğru tamamlamaya doğru gider ve 100 o zaman hedeflenir. O yüzden direnç bölgesini şu bölge olarak takip etmekte fayda var arkadaşlar. Evet. Hindistan borsasına bakalım. Epeydir bakmamıştık. Hindistan borsasında birkaç günlük gelen realizasyon dikkat çekici. Tepe bölgelerden gelen satışlar var. Hindistan borsası tabii ki zirve gördü. 19 bin rakamlardan sonra yaklaşık 2 haftada düşen bir realize olan bir piyasayla karşılaştık. 21 EMA'nın altı sınandı. Şimdi tekrar yukarı atma çabası içerisinde. Yukarı atıp ondan sonra realizasyon 17 bine kadar devam edebilir. Dünya piyasaları böyle. Şangay borsasına bakalım. Şangay borsasında günlükte satış var arkadaşlar. Negatif tablo görülüyor Şangay borsasında. Şu yapı kısa vadede sat yapısı arkadaşlar. Orta vadede yapıyı göreceğiz. Kısa vadede sat yapısı destek bölgesine sınanacağı görülüyor. Yani şu bölgeye kadar 3400'e kadar geri çekilme söz konusu olabilir. Orasını tutup tutmadığı izlenecek. Eğer tutmazsa hedef 3000'e kadar gelebilir. Ama tutacaktır diye orası önemli bir destek bölgesi, tutup oradan dönecektir diye bakmakta düşünebiliriz yani bu şekilde.
Moskova'ya bakıldığında bugün Moskova'da, dün daha doğrusu güçlü bir alım var. Yeşil görülüyor Moskova borsası. Fakat bir dönüş sinyali vermiş. Destek bölgesinde tutunmuş. Buradan tekrar yukarı yönlü eğilimle tepki hareketine devam etmiş arkadaşlar. Çok negatif görünmüyor. Evet. Herhalde bu kadar yeter diye düşünelim. Bir de dolara bakalım. Döviz kuru. Dolara bakalım. Dolarda durum nedir? Dolar TL. Dolar TL'de saatlik bakmayayım. Öncelikle günlük bakayım. Günlük baktığımda arkadaşlar bakın şurada bir sürü kırmızı var ama bu bölgede tutunma çabası içerisinde dolar. Direnç bölgesiydi. Direnç bölgesini geçti, üstüne attı. Şuraların tamamının biz 9.50'nin üzerindeki tamamının hareketinin 10.50'ye kadar gitme ihtimali olduğunu ama buraların biliyorsunuz mayınlı bölge ve aşırı alım bölgesi olduğunu ifade etmiştik. Maksimum bu bölgede genelde 4 haftalık bir süre kalıyor. Yani 1-2 ay geçmiyor. Sonra geri çekildikten sonra tekrar bir kez daha genelde 2 kere sınıyor. İstisna hallerde bir kere keskin düşüş yaptığı da oluyor. Geçmişte bunun örneğini gördük. Öyle bir beklenti olursa elbette ki keskin bir düşüş yaşayacaktır. Bu da siyasi haberlerin etkisiyle olacaktır. Şimdilik bakın tekrar ikinci kez sınadı. Bu hareketin devamı gelebilir. Ona kadar hareket gelebilir. Çift hanelere kadar görülebilir ama ondan sonraki süreçte ben tekrar biliyorsunuz destek hattına çekileceğini, hem şuradaki düşen onayı mahiyetinde şu bölgenin onayını alacağını ve 8'li bölgelere doğru kademeli olarak şu yapıya benzer şekilde bir geri çekilme olabileceğini düşünüyorum. Şimdilik bu senenin sonunu bu şekilde atlatabilir ama daha sonraki süreçte 8'e kadar, hatta belki arkadaşlar çok daha aşağılara, yani buraya kadar diyelim, aşırı satıma kadar gelebilir. Onu da belirteyim. Oralarda o dönemde alım fırsatı olarak değerlendirilir diye düşünüyoruz. Tıpkı burada destek bölgesinden döndüğü gibi o zaman da eğer geri çekilme olursa hızlan tekrar geri dönüş yapma ihtimali var arkadaşlar. O zaman enflasyonun durumunu da tabii takip edeceğiz. Enflasyonun durumu da çünkü doların seyrinde etkili, faizlerin durumu, enflasyonun durumu dolar seyrinde etkili olacak. Yurt dışı piyasaların genel durumu. Ama benim genel beklentim önümüzdeki sene için borsalarda pozitif, dolar TL'de ise TL lehine olacak, en azından yatay kalacak bir piyasa bekliyorum. Yani çok da büyük değer kazanma göremeyiz. Çünkü enflasyon yüksek. Enflasyon yüksek olduğu bir ortamda dolardaki bu hareketler nispeten orta seviyedeki hareketler diyelim makul karşılanır. Ama aşırı bu piyasadaki, peki biz niye böyle analiz ediyoruz? Çünkü arkadaşlar piyasalar dalgalı. Dalgalı hareket ettiği için biz şu dalgaları yakalama adına bu analizleri yaptık. Yani bakın doların hareketlerine dalgalı bir hareket var. Tekrar tepeyi yokladı. Yüksek ihtimalle burayı yoklayıp tekrar aşağı bölgeye gelecek. Yani dalganın dip bölgesine gelecek. Ondan sonra tekrar dalganın üst bölgelerine doğru gidecektir. Şimdi buralarda maliyetlenmek çoğu zaman zararla sonuçlanır. Onu bildiğimizden uyarıyoruz yatırımcıyı. Yani buralarda maliyetlenilmez diye söylüyoruz. Hatta onun onlu rakamlardan da satış fırsatı olarak değerlendirilir diye yatırım tavsiyesi olmadan yorumlarımızı iletiyoruz arkadaşlar. Geçmişte şu bölgede aynı yorumları yapmıştık. Gene bu şekilde burada Geçen sene için 8,5 seviyelerde aynı yorumları yaptık. Ama bu kısımlara geldikçe de şurada olsun, burada olsun doların yükselme potansiyeline değinmiştik. Enflasyon gereği. Şimdi tekrar destek bölgelerine geldiğinde yine biz pozitif konuşacağız. Şimdi ise direnç bölgesinde olduğundan dolayı negatif değerlendirme yapıyoruz. Ama söylediklerimiz yatırım tavsiyesi, genel olarak grafikler nasıl okunur, nasıl değerlendirilir, nasıl analiz yapılır? Bizim yapısal analiz modeli temel dinamikleri bağlamında değerlendiriyoruz arkadaşlar. Onu hatırlatmak isterim. Kendinize iyi bakın. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşçakalın arkadaşlar.